Dünyanın en gelişmiş 20 ülkesinin liderleri küresel şirketlerin kanunlardaki boşlukları kullanarak vergilerden kaçınmasının önüne geçmek için hazırlanan bir planı destekleyecek. Rusya'nın Saint Petersburg şehrinde yapılan zirve her ne kadar Suriye'ye yapılacak olası müdahalenin gölgesinde başlasa da ekonomik sorunlar ve şeffaflık hala gündemin üst sıralarında yer alıyor.
The business world has long argued it's simply putting shareholders first by exploiting fiscal loopholes and shifting profits overseas.
İş dünyası uzun süredir hissedarların iyiliği için şirket karlarını deniz aşırı ülkelere aktararak mali boşluklardan faydalandıklarını savunuyordu.
But with government finances under such strain, leaders here have decided it's time to get tough on the tax evaders.
Ama bütçe açıkları giderek artınca gelişmiş ülkeler vergiler konusunda sertleşmeye karar verdi. Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Örgütü OECD'nin vergi bölümü başkanı Pascal Saint-Amans bu konuda bir görüş birliği olduğunu belirtti.
The point is that you need to have fair competition.
Burada önemli olan adil bir rekabete sahip olmak.
You don't need to have a system where, because you get organized and you play on the existing rules, you pay taxes nowhere because you put all your intangible property, the value, your assets, in no tax jurisdictions where you have no activity.
Daha organize olabildiğiniz, kuralların dışında çıkmadan bütün gayri nakdi varlıklarınızı hiçbir faaliyetinizin olmadığı vergi cennetlerine aktararak hiç vergi ödemediğiniz bir sisteme ihtiyacınız olmamalı.
This is not fair competition.
Bu hiç adil değil.
This is unfair.
Bu büyüme için de ekonomi için de hiç de doğru bir yol değil.
This is not good for growth. This is not good for the economy. And that's why we are tackling this.
O yüzden mücadele ediyoruz. Avrupa Komisyonu hem yasal hem de yasa dışı yollardan kaçırılan vergilerin Avrupa Birliği'ne yıllık maliyetinin 1 trilyon euro olduğunu tahmin ediyor. Küresel bir vergi reformu talebi Haziran ayında yapılan G8 zirvesinde İngiltere Başbakanı David Cameron tarafından dillendirilmişti. Cameron özellikle karlarını faaliyet gösterdikleri ülkelerden farklı yerlere taşıyan ve farklı vergi uygulamalarından faydalanan çok uluslu şirketlerden şikayetçi olmuştu.